Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Left 4 Dead 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama başka bir harita. Bataklık ateş ağzına sıçayım. Oğlum daha yeni girdim, ne oluyor? Bana kalmamış ya. Şunu alayım mı? Ananı zaten. Ha, fena var. O bizim adam yattı ya, dur.
I can walk it off.
Kaldırıyorlar. Yan hadi, yan hadi, yan hadi, yan hadi. İşte bu. İşte bu. Evet. Sıkıyorsa şimdi gelin lan. Geliyorlar ağzına sıçayım. E oğlum ben o kadar büyük konuşmak istemiyorum size.
Reloading.
Zombi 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 zombi.
Just get me up.
Reloading.
Shit, gotta heal my ass.
Kapı da anasını nasıl ses çıkarıyor ya.
All good now.
Sanki han kapısı.
That'll hold me.
Lan.
Weapon!
Pat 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 pat. Lan aldım tüpü, aldım tüp aldım tüp. Ağzına sıçayım, aç aç kapıyı aç. Korkuyorum ben, dışarıda kalamam.
Frag rounds!
Fobim var kardeşim benim, dışarıda kalma fobisi. Ağzına sıç. Vur abi. Evet abi, bir daha vur. Her neyse <laughs> arkasından yürüyorum. Ananı. Niye ben boş onu yaptım ya? Şimdi gelecekler. Evet, sıçacaklar. Evet. Ya ağzına sıçacağım bak. Yok git ya.
We kill zombies.
Lan şu zombiye bak ya. Piç kinlenmiş bana sanki.
That is what we do. What?
Bak hala peşinden geliyor. Orospu karı. Hani küfür etmek istemiyorum ama zorlatıyorsun. Arkadaşlar burada günde iki video atıyorum yani. Haberiniz yok, söyleyeyim. Beğenin azıcık, ne oluyor? Ağzına sıçayım oğlum, gelirse ben sıçtım. Ağzına sıçtım vallahi sıçtım. Öldüm. Help! Yardım edin. Help! Öldüm lan ben. Morfin var 2011. Yardım etsene lan pezevenk. Her neyse arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Evet. Geç. Arkadaşlar şu an takım olarak bize mokoko yapıyorlar. <laughs> Yani. Ölmedik ama ayakta da değiliz yani. Yani öyle söyleyeyim size.
Come on.
Chainsaw here.
Oğlum ölmüş amına koyayım. <laughs> Kim lan?
Some serious shit.
Aa ben miyim bu?
Said some zombies.
Ha yaşıyor mu amına?
Oh, hell no.
<laughs>
I'm following you.
Hell no.
Kitap o ilk çıkmamışım ya.
<laughs>
Dur müzik aletini açayım.
Hope you don't mind that I take this first aid kit here.
Jockey!
Yok mu? <laughs> Ağzına sıçacağım sinek ya, bir git ya.
That one's mine.
Alarmlı bomba. Nerede alarmlı bomba?
Abi alarmda oğlum arkamdaki şeyi görmüyorum bunu ya. Oğlum bu silah bende var. Neyse, istemiyorum.
Hey, can somebody watch my back?
Tek tek ile ben ne yapabilirim ki?
First aid kit here. First aid kit here.
O benim bunlar, benim. Teşekkür ederim canım ben. <laughs> Şive kaydı. <laughs>
Based on the location of Whispering Oaks, our previous airspeed, and accounting for the wind speed,
Ben olsam alırdım, alamayacağım.
Deploying frag round.
I would
Taking
O bu güzel silah.
place us right at Earl's Gator
the machine gun.
Aynısıymış, alırım.
Village.
Over here.
Rochelle, I see the sign.
Olsun, bunun mermisi yok, bunu alırım.
Grabbing a bile jar.
Molotovs here.
Yeah.
Çağır canım.
If you aren't ready, I don't want to hear it.
Niye çağırmıyorsun?
We got goo coming.
Oğlum korkmayın şu zombiciklerden ya. Ne yapabilirler oğlum? En fazla mokoko. <laughs> Oha lan mokoko sese var ya. Ağzına sıçayım karı. Ananı. Ananı atlayayım karı. Help.
Thank you.
Thank you kardeşim.
I'm gonna...
Ananı sikeyim ya. Ben harbiden küfür ettiriyorsunuz. Orospu çocukları <laughs> siktirin gidin ya. Amına kodumun çocuğu. Üstüme kustu. Orospunun evladı. Ya ben bunu oynarken niye sinir oldum bu kadar? Beni kaldıracağım değil mi? Ya beni kaldıracak kimse yok mu bu dünyada ya? Ya yavşakların hepsi üstümde. He beni küfür ettim neyse. Çok küfür ettim yeter. Öf ya. Arkadaşlar kazanırsak size yeri gösteririm.
Charger!
Ama olur da kazanamazsak öyle o kadar. Evet arkadaşlar beni kaldırdılar yine.
Everybody grab a weapon.
Aa, orospu çocuğu ya. Oğlum ya hep ölmek zorunda mıyım ben bu hayatta ya?
Get to the boat!
Stop moving so I can heal you.
Get on the boat!
Teşekkür ederim.
Get on the boat!
Allah'ım. Oğlum buraya gel lan salak. Çalıştıracağım ben onu çok iyi. Mallara bak ha. Bak bak bak. Ağzını ne oluyor?
All right, Coach. Got anything inspirational to say as we enter the swamps?
Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
Thanks, Coach. That was uplifting.
Yaşıyor mu lan bunlar? Ölmüşler.
We going to a swamp filled with zombies. Y'all want me to lie to you?
Yes?
Sırf beni olsun diye sıkıyor. Lan mermi bitiyor. Açıl susam açıl. İşte bu.
Touch flow, y'all.
Ağzına sıçayım. Abi geri git, geri git. Geri git. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor amına koyayım ya? Öf sikeceğim ha. Her neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Çok fazla küfür ettim. Daha fazla günah girmek istemiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.